Hiç bulanık görüşle uyanmanın, gözlerinizin yeniden odaklanabilmesi umuduyla tekrar tekrar göz kırpmanın paniğini yaşadınız mı? Belki de kendinizi gözlerinizi kısarak telefonunuza veya uzaktaki bir tabelaya bakarken buluyorsunuz, görüşünüzün azaldığından endişe ediyorsunuz. Eğer bunlardan herhangi biri size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Uzmanlar, dünya çapında 2,2 milyardan fazla insanın bir tür görme bozukluğuyla mücadele ettiğini tahmin ediyor. Dünya çapında göz sağlığı uzmanlarını endişelendiren bir hızla artan bir rakam. Ancak çoğu zaman fark edilmeyen dikkat çekici bir gerçek var. Gözlerimize doğru bakımı ve kaynakları sağladığımızda onları yenileyebiliriz. Bu iddialı bir iddia gibi görünebilir. Ancak sağlık araştırmacısı Frank Suárez'in bir zamanlar belirttiği gibi insan vücudu, göz hücreleri de dahil olmak üzere hücrelerini yenileme konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahiptir. Sadece gözlerinizi belirli besinlerle, dengeli alışkanlıklarla ve bir damla Hint yağı gibi basit bir şeyle besleyerek görme yeteneğinizi güçlendirebileceğinizi hayal edin. Eğer sonsuza dek gözlük veya düzeltici lens kullanmak zorunda kalacağınız fikrine alıştıysanız, bu makale görme yeteneğinizi geliştirmenin bazı uygulanabilir ve doğal yollarına gözlerinizi açabilir. Bugün sizlere daha sağlıklı bir görüş için 8 etkili ve kanıtlanmış stratejiyi tanıtmak istiyorum. Basit göz egzersizlerini, beslenme ipuçlarını ve evde kolayca yapabileceğiniz bitkisel göz yıkama gibi az bilinen yöntemleri inceleyeceğiz. İster bütün gününüzü ekrana bakarak geçirenlerden olun, ister sadece geleceğe yönelik görüşünüzü korumakla ilgilenenlerden olun, okumaya devam edin. Bu senaryonun sonunda gözlerinizi rahat, keskin ve daha dayanıklı tutmak için kullanabileceğiniz bir dizi pratik araca sahip olacaksınız. Vizyonumuza yönelik modern tehdit teknolojinin yönlendirdiği dünyamızda sürekli olarak bir şeye yakından bakıyoruz. Telefonlarımızdaki metinler, masamızdaki belgeler veya iş günlerimizi tüketen bilgisayar ekranları. Yaklaşık 11 yaşını geçtiğimizde gözlerimizdeki kaslar, özellikle yakın mesafeden uzağa odaklanmayı sağlayacak olanlar zaten gelişimini tamamlamış durumda. Eğer bu kasları ara sıra uzağa bakarak aktif tutmazsak zamanla zayıflayabilirler. Bu durum kronik göz yorgunluğu, baş ağrısı ve görme yeteneğinin ilerleyici şekilde bozulması gibi sorunlara yol açar.
Bunu gözünüzde canlandırmak için göz kaslarınızı hiç gerilmediklerinde gerilen ve zayıflayan lastik bantlar olarak düşünün. Yakın görüşe aşırı güvenmek, örneğin okurken veya sosyal medyada gezinirken bu lastik bantları sürekli gergin bir durumda bırakır ve sonunda onları tüketir. Pek çok göz doktoru, ufka veya dağ zirvelerine bakmak gibi uzak görüş yetisini günlük rutinimize entegre etmemiz gerektiği konusunda uyarıda bulunuyor. Bu küçük hareket, göz kaslarının gevşemesine ve onarılmasına yardımcı olur. Ekran başında yoğun olarak çalıştığınız işlerden uzak kalamıyorsanız, kısa ve düzenli molalar vermeniz en iyisidir. Her saat başı işinize ara verin, en az 20 saniye boyunca uzaktaki bir şeye bakın ve gözlerinizin alışmasını bekleyin. İş gününüz bittiğinde, akşamları ekran süresini elinizden geldiğince sınırlamaya çalışın. Gözlerinizin yakın ve uzak görüş arasında bir dengeye ihtiyacı vardır ve parlak yapay ışık kaynaklarından bir süre uzak kalmaya ihtiyaç duyarlar. Birinci görünümünüzü iyileştirmek için zıplayın. Belki sizi şaşırtabilir ama mini trambolinde zıplamak, rebounding olarak da bilinir, görme yeteneğinizi geliştirebilir. Muhtemelen şunu merak ediyorsunuz. Zıplamak gözlerimde nasıl bir fark yaratabilir? Sırrı kan dolaşımında ve oksijenlenmede. Kendinize geldiğinizde vücudunuzdaki kan dolaşımı iyileşir ve retina ve optik sinir gibi hayati yapılar da dahil olmak üzere gözlerinize taze, oksijen açısından zengin kan gönderilir. Gözlerinizi düzenli sulanması gereken yapraklı bir bitki olarak düşünün. Yeterli su ve besin maddesi sağlanmazsa bitki solar ve yaprakları sararır. Aynı şekilde yeterli oksijen ve besin alamayan gözler kuruyabilir, tahriş olabilir ve bulanık görebilir. Trambolin egzersizlerinizi gözleriniz için daha da faydalı hale getirmek için basit bir konsantrasyon egzersizi ekleyin. Yavaşça zıplarken duvarda bir nokta ya da dışarıdaysanız bir ağaç seçin ve oraya odaklanın. Yaklaşık 10 saniye sonra odak noktanızı farklı bir mesafedeki başka bir alana kaydırın. Bu mini odak değiştirme egzersizi gözlerinizdeki küçük kasları çalıştırarak esnekliği artırır ve genel yorgunluğu azaltır. Evinizde trambolin yoksa endişelenmeyin. Tempolu yürüyüş veya hafif koşu gibi dolaşımınızı hızlandıran herhangi bir ritmik aktivite de faydalı olabilir.
Önemli olan, bakış şeklinizi ve yerinizi değiştirerek gözlerinizi düzenli olarak zorlamanız ve aynı zamanda kardiyovasküler sağlığınızı iyileştirmenizdir. İkinci güneşi kucaklayın. Güvenli bir şekilde gününün büyük bir kısmını açık havada geçiren insanların parlak ve sağlıklı görünen gözlere sahip olduğunu hiç fark ettiniz mi? Güneş ışığının kemikler ve cilt için D vitamini üretmedeki rolü genellikle övülür. Ancak aynı zamanda göz sağlığını da derinden etkiler. Görme yeteneğini geliştirmek için doğal yöntemler geliştirmesiyle tanınan Doktor William Bates, güneş ışığının sorumlu bir şekilde kullanıldığında gözlerin daha iyi çalışmasına yardımcı olduğunu vurguladı. Önemli uyarı: güneşe asla doğrudan bakmayın. Çünkü bu retinaya zarar verebilir. Bunun yerine sabahın erken saatlerinde veya öğleden sonra geç saatlerde yumuşak, filtrelenmiş güneş ışığını tercih edin. Bu tür loş ışık, gözleri yormadan temel fizyolojik süreçleri harekete geçirir. Ayrıca Doktor Neil Nedley, doğal güneş ışığının uyku döngümüzü düzenlemede rol oynayan beyindeki küçük bir organ olan epifiz bezini nasıl etkilediğinden bahsetti. Gözleriniz aracılığıyla gün ışığını içinize çektiğinizde vücudunuzun sirkadiyen ritmi daha senkronize hale gelir ve bu da çoğu zaman daha kaliteli bir uykuya yol açar. Parkta veya sahilde bir gün geçirmenin sizi ne kadar yorgun hissettirdiğini ve yatağa girmeye hazır hissettirdiğini fark etmiş olabilirsiniz. Bu, vücudunuzun doğal ışık sinyallerine verdiği yanıttır. Güneş ışığından faydalanmak için gününüze açık havada başlamayı düşünebilirsiniz. Hafif esneme hareketleri yapmak veya sabah içeceğinizi pencere kenarında içmek için birkaç dakikanızı ayırın. Gözlerinize günün ilk ışıklarının yumuşak ışınlarını emmesi için zaman tanıyın. Zamanla daha kolay uykuya daldığınızı ve daha dinlenmiş bir şekilde uyandığınızı fark edebilirsiniz. Bu da dolaylı olarak uzun vadeli göz sağlığınıza fayda sağlar. Üçüncü güneş gözlüğü. Yararlı mı, zararlı mı? Çoğu insan gibi siz de dışarı çıktığınızda muhtemelen bir çift güneş gözlüğü takıyorsunuzdur. Özellikle güneşli günlerde bu neredeyse ikinci doğamız haline geldi. Güneş gözlükleri, araba kullanırken veya kayak yaparken olduğu gibi yoğun parlamaya karşı etkili bir kalkan olabilir. Ancak bunları sürekli takmanın daha az tartışılan bir dezavantajı vardır.
Şu senaryoyu düşünün. Kavurucu bir yaz gününde güneş gözlükleriniz takılı halde dışarı çıkıyorsunuz. Gözleriniz daha az parlaklık algıladığı için cildinizin gözeneklerini kapatmak için vücudunuza doğru sinyalleri gönderemeyebilir. Sonuç olarak cildinizin aşırı ısı ve radyasyonu emme olasılığı artar. Bu da güneş hasarı riskinizi artırabilir. Güneş gözlüklerinin doğası gereği kötü olduğu söylenemez. Önemli olan bunları alışkanlık haline getirmekten ziyade stratejik olarak kullanmaktır. Kavurucu güneşin altında uzun mesafeler kat ediyorsanız, güneş gözlüklerinin faydalı olduğu şüphesizdir. Veya yansıyan ışığın özellikle sert olduğu koşullarda, örneğin karlı yamaçlarda veya su sporları sırasında. Önemli olan ölçülü olmaktır. Gözlerinizin zaman zaman güvenli seviyelerde doğal parlamayı deneyimlemesine izin verin ve güneş gözlüklerinizi parlamanın yüksek olduğu veya yüksek riskli anlar için saklayın. Böylece vücudunuzun doğuştan gelen kendini koruma önlemlerine yanlışlıkla müdahale etmeden gözlerinizi korumuş olursunuz. Dördüncü, parlak gözler için bol su tüketin. Muhtemelen günde 1,5 ila 2 litre su içmeniz gerektiği yönündeki yaygın tavsiyeyi duymuşsunuzdur. Peki, yeterli sıvı almadığınızda en çok zarar gören organlardan birinin gözleriniz olduğunu hiç düşündünüz mü? Gözler nemli kalmak ve toz ve bakterilerden korunmak için dengeli bir gözyaşı filmine ihtiyaç duyar. Vücudunuz yeterli su almadığında gözyaşı filminiz yetersiz hale gelir. Bu da kuruluğa, kaşıntıya ve enfeksiyonlara karşı duyarlılığın artmasına neden olur. Vücudunuzu genişleyen bir bahçe olarak düşünün. Tıpkı bitkilerin gelişmek için suya ihtiyaç duyması gibi. Vücudunuzdaki her hücrenin, özellikle de gözlerinizdeki hücrelerin en iyi şekilde çalışabilmesi için sürekli neme ihtiyacı vardır. Eğer sade su size çok tatsız geliyorsa, içine limon, salatalık veya çilek gibi meyve dilimleri eklemeyi deneyebilirsiniz. Ayrıca çeşitlilik sağlamak için zaman zaman bitki çaylarına da geçebilirsiniz. İpucu: masanızın üzerine veya kolayca erişebileceğiniz bir yere büyük bir bardak su koyun. Uzaktan veya ofiste çalışıyorsanız, gün boyunca küçük yudumlar almanız için görsel bir hatırlatıcınız olacak. Sıvı alımınızı aktif bir şekilde sürdürerek, özellikle ekran başında çok fazla zaman geçiriyorsanız, gözlerinizin daha iyi nemlenmesini ve daha rahat hissetmesini sağlayabilirsiniz.
5. Rahat bir uykunun gücü. Şafaktan gün batımına kadar gözleriniz sürekli hareket halindedir. Yakına ve uzağa odaklanır, farklı ışık koşullarına uyum sağlar ve dijital ekranlardan gelen mavi ışığı emer. Hiç şaşmamalı ki biraz tatile ihtiyaçları var. Uyku, gözlerinizin temel onarım, yağlama ve yenilenme süreçlerinden geçtiği dönemdir. Bu evreyi kısaltırsanız, gözleriniz kızararak, şişerek veya aşırı kuruyarak itiraz edebilir. Çoğu insan için sihirli sayı her gece 7 veya 8 saat kaliteli uykudur. Bazı görme uzmanları ayrıca akşam 9 veya 10 gibi yatmayı öneriyor. Vücudunuzun doğal sirkadiyen ritimleriyle uyumlu hale getirmek için. Derin uyku evrelerinde gözlerin metabolik atıkların atılmasına, gözyaşı filminin yenilenmesine ve hayati besin maddelerinin yenilenmesine yardımcı olan işlemlerden geçtiğine inanılıyor. Öte yandan, sürekli uyku eksikliği domino etkisi yaratabilir. Kronik dinlenme eksikliği sadece yorgun hissetmenize neden olmaz. Aynı zamanda görme keskinliğinizin kademeli olarak bozulmasını da hızlandırabilir. Gözleriniz ve vücudunuzun geri kalanı size teşekkür edecek. Uyku düzeninizi önceliklendirmeye başlayın. Yatak odanızı rahatlatıcı aktiviteler için ayırın. Geceleri ışıkları loş tutun ve yatmadan önce ekran başında geçirdiğiniz süreyi sınırlayın. 6. Stres, gözler üzerindeki etkisi. Modern yaşam stres faktörleriyle doludur. İş, teslim tarihleri, maddi baskılar, telefonlarımıza gelen sürekli bildirim sesleri. Stres sadece zihninizi meşgul etmez, görme yeteneğinizi de etkiler. Gergin veya kaygılı olduğunuzda vücudunuz, gözlerinize kan sağlayanlar da dahil olmak üzere kan damarlarını daraltabilen bir stres hormonu olan kortizol salgılar. Daha az kan akışı, daha az oksijen ve daha az besin anlamına gelir. Zamanla bu durum göz kuruluğuna, göz yorgunluğuna ve hatta görme kalitesinde yavaş bir bozulmaya neden olabilir. Peki gözlerinizi bu görünmez tehditten nasıl koruyabilirsiniz? Basit bir teknik olarak rutininize kısa göz molaları ekleyebilirsiniz. Gözlerinizi yaklaşık 30 saniye kapatın, derin bir nefes alın ve omuzlarınızı düşürün. Göz kapaklarınızdan ve çevresindeki kaslardan gelen gerginliğin nasıl kaybolduğunu hayal edin. Mümkünse rahatlatıcı bir şeye bakmak için 1-2 dakika ayırın. Bir gökyüzü parçası, bir bahçe manzarası, hatta bilgisayar ekranınızdaki dingin bir duvar kağıdı. Bu kısa mola stres döngüsünü kırmanıza, zihninizin ve gözlerinizin sıfırlanmasına fırsat vermenize yardımcı olabilir.
Bir diğer yaklaşım ise gözlere özel farkındalık veya gevşeme egzersizleri uygulamaktır. Örneğin, avuç içlerinizi hafifçe ısıtıp gözlerinizin üzerine bastırmadan koyabilirsiniz. Bazen avuçlama olarak da adlandırılan bu teknik, her türlü ışıktan anlık bir mola sunarak yorgun gözleri rahatlatabilir. Bu küçük alışkanlıkları günlük rutininize dahil ettiğinizde yalnızca görmenizin değil, genel refahınızın da nasıl iyileştiğini göreceksiniz. 7. Hint yağı, kataraktlara karşı şaşırtıcı bir müttefik. Katarakt kelimesini duyduğunuzda bir zamanlar bulanık veya loş görüşten bahseden yaşlı bir akrabanızı hayal edebilirsiniz. Katarakt, ileri yaşlarda daha sık görülmekle birlikte travmaya bağlı olarak veya glokom gibi bazı göz rahatsızlıklarının yan etkisi olarak da gelişebilir. Öte yandan glokom, gözdeki yüksek basıncın optik sinire zarar vererek geri dönüşü olmayan görme kaybına yol açabilmesi nedeniyle ayrı bir endişe kaynağıdır. İşte güzel tarafı. Doğa, gözlerinizin daha sağlıklı kalması için pek çok destekleyici çözüm sunuyor ve bunlardan en dikkat çekeni de Hint yağı. Yüksek kaliteli soğuk sıkım Hint yağı, tahriş olmuş gözleri yatıştırabilen ve bazı lens opaklıklarının çözülmesine yardımcı olabilen güçlü bir iltihap önleyici madde olan risinoleik asitle doludur. Antioksidan özelliği aynı zamanda hassas göz dokularını serbest radikallerin neden olduğu oksidatif hasardan korur. Hint yağı güvenli bir şekilde nasıl uygulanır? Basit bir yöntem olarak yatmadan önce kapalı göz kapağınıza bir damla saf, soğuk sıkım Hint yağı damlatabilirsiniz. Gözünüzün yüzeyine az miktarda yayılması için birkaç kez hafifçe göz kırpın. Birçok kişi bu basit adımın düzenli kullanıldığında gözlerinin daha nemli ve rahat olmasını sağladığını, hatta erken kataraktın ilerlemesini yavaşlatabileceğini iddia ediyor.